Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte App Bar Search olayını göreceğiz. Uygulamamız main kısmı bu şekilde. Herhangi bir ekstradan bir kütüphane vesaire eklemedik arkadaşlar. Onu pubspec.yaml'da şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi boş. Onun dışında kod yazacak olduğumuz yer bu şekilde, uygulamamız başlasın arkadaşlar. Uygulamamız açılıncaya kadar hemen app bar kısmını yazayım ben. App bar, app bar diyelim. Bu şekilde app barımız şimdilik dursun arkadaşlar. Ama şimdi kodları yazmadan önce kod içerisinde kullanacak olduğumuz işte text from file için yapacak olduğumuz controller'ı falan yazmak istiyorum ben. Hazırda bulunması için. Alt controller diyorum. Ulaştır. Tamamdır. Bunun dışında arkadaşlar string diyorum. Hatta pardon, boolean diyeceğim. Boolean. Hemen bunları controller'ımızda state içerisinde ve dispose edelim hemen. Tamamdır arkadaşlar. Bunu yaptık. Şimdi app bar kısmındayız arkadaşlar. App bar kısmında bunu yaptıktan sonra arkadaşlar title diyorum. Title kısmına diyorum ki tıklandı mı? Yani şu şekilde diyorum. Eğer tıklandı mı? Doğruysa text from file, eğer değilse de text koy. Buraya ne yazalım? Search bar diyelim arkadaşlar. Tamam, bu şekilde kalsın arkadaşlar. Ve bunun ben color'ını arkadaşlar, background color'ını orange yapmak istiyorum. Tamamdır. Ve ekstradan elevation özelliğini de 0 yapalım ki 0'a 0 olsun. Gölgeliğimiz olmasın arkadaşlar. Daha sonra text from file için içerisine giriyorum arkadaşlar. Buradaki cursor color'ını ben white olarak olmasını istiyorum. Sonra style özelliği text style, font size'ı 18 piksel olsun. Color'ını white white olacak arkadaşlar. Letter spacing ise 0.42 birim olsun.
Daha sonra bunun decoration özelliğine giriyorum arkadaşlar. Decoration outline input decoration. Bunun hint text'ine giriyorum arkadaşlar. Ne yazalım? Bir şeyler ara diyelim şimdilik. Bunun style özelliğine giriyorum. Yani o da hint text style. Bunun color'ı da white arkadaşlar. Şu anda bunun için pek bir şey aklıma gelmedi. Geldikten sonra devam edeceğim arkadaşlar. Border, underline border, border side diyorum arkadaşlar. Border side nokta none olsun. Herhangi bir duvar olmasını istemiyorum. Daha sonra arkadaşlar burada search barımız var. App bar kısmından, yani bu kısımdan gidiyorum artık. Actions özelliğine giriyorum. Diyorum ki burada ne olsun? Tıklandı mı? Eğer buysa icon button atalım. Icons nokta ne koyalım? Cancel outlined olsun. Bunun dışında şu şekilde yorum düzenleyelim. Bir yerde tam var. Var. Bu olsun. Bu şeyden şu kısım değilse de bir tane daha icon button oluşturuyorum. Icon icons nokta search olsun arkadaşlar. Bu sarılıklardan da kurtulalım hemen. Ha, bunu göremeyiz arkadaşlar. Bunun için icon button'ı buraya tıklandığında ne olacak arkadaşlar? Set state içerisinde ekranda tıklandı mı eşittir false olacak burada. Yani cancel dediği için. Ve burada yukarıda vermiş olduğumuz bu kısmı final yazalım.
Text from file'den controller veriyoruz arkadaşlar. Controller verdikten sonra kullanıcı burası false olduktan sonra alt controller nokta clear olsun, temizlesin. Yani tekrardan bastığında bir önceki yazıyı görmesin. Daha sonra buraya geliyorum arkadaşlar. Set state şu şekilde alıyorum. Sadece şurası true olacak. Bunu da siliyorum arkadaşlar. Bu şekilde, hatta bunu kapatalım, yeniden açalım. Şu an eğer yazmadığımız bir yer varsa onu da yazalım arkadaşlar. Tasarımı bir görelim. Şu anda yazımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir şeyimiz yok şu anda. Mesela buna bastığımızda, tekrar geldiğimizde yazımız siliniyor. Yani burası çalışıyor. Herhangi bir ekstradan yanlış bir şey yapmamışız. Buradaki bizim cursor color'ımız, imlecimiz, o da göremiyorum. White vermiştik zaten. O da çalışıyor arkadaşlar. App Bar Search bu kadardı arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bunlardı. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takıldığınız, anlamadığınız bir yer varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kodları görmek istiyorsanız da, eğer sizin yazdığınız kodda bir hata vesaire olduysa da açıklamalar kısmında GitHub hesabını bırakıyorum. Oradan gidip kodları kendinize çekebilirsiniz. Tekrardan herkese iyi çalışmalar.